Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kendi aracımız olan Egea'yı sizlere tanıtacağım. Yani bu tanıtım teknik detaylardan daha çok kullanıcı deneyimleriyle alakalı olacak. Ee, aracın ilk sahibiyiz. iki bin yirmi model, kırk bin kilometrede. Bu zamana kadar neler yaşadık, neler deneyimledik. Dilim döndüğünce size bunları aktaracağım. Şöyle gelelim. Araç iki bin yirmi model, Urban Plus paketine sahip. Ee, Easy pakete ek olarak dış görünüşte halojen fakat mercekli bir fara sahip çelik jantlar var ve sis farları var. Ee, krom kaplı ızgara var. Bunun haricinde dış detaylarda Easy pakete göre fazla bir şeyi yok, ekstrası yok. Ee, dediğim gibi bu videoda daha çok size kullanıcı deneyimlerimi, konforu, sürüşü bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca araç bir dört benzinli doksan beş beygirlik motora sahip. Gelin diğer deneyimlerimi şimdi sürüşte konuşalım. Evet arkadaşlar, şu an Egea'nın koltuğundayız, direksiyonundayız. Araçla ilgili size bugüne kadar olan deneyimlerimi aktarayım. Öncelikle kısaca şunu söyleyeyim. Aracı sıfır aldık. Şu anda kırk bir bin beş yüz yedi kilometrede görüyorsunuz. Bakım maliyetlerinden de bahsedeceğim. Sürüş özelliklerinden. Bunlardan size kısaca almak isteyenlere, aracı şu anda düşünenler için de bir fikir olmasını düşündüm bu videoyu çekerken. Öncelikle araç bir dört motor olduğu için, yani bir turbo yok, atmosferik motor. Bundan dolayı beklentinizi hani buna göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim, bundan önceki aracım Octavia bir altı turbo dizel ve D S G bir araçtı. Ben bu araca geçerken hani belli mecburiyetlerden dolayı geçtik. Ama beklentimi, yani bir dizel otomatik bir arabanın performansını bilerek ona göre belirlemedim. Yine de ona rağmen atmosferik birçok arabaya göre beklentimi de gayet iyi karşıladı diyebilirim. Şöyle söyleyeyim, yani ilk yüz yüz onlu hızlara kadar gayet araç beklentinizi karşılıyor. Dediğim gibi beklentinizi çok üst seviyede tutmadığınız takdirde, düzlükte veya yokuş olmayan her yerde gayet beklentinizi net bir şekilde karşılıyor. Yokuşlarda da bir, gerekirse iki vites düşerek deviri dört bin dört bin beş yüz civarında tutarak, gazlayarak çıktığınızda yani adam akıllı çok fazla bir hız kaybetmeden yokuşu tamamlayabiliyorsunuz. Bu zaten araç boşken rahat oluyor. Ama bu dediğim dolu ve bagaj yüklüyken de geçerli aynı şartlarda. Aracın sürüş özelliklerinden bahsedeyim, konforundan bahsedeyim. Öncelikle Octavia'dan sonra araç konfor beklentimi gayet de karşıladı. Özellikle yalıtımı beni bayağı şaşırttı. Yani rüzgar sesi anlamında yüz on yüz yirmilere kadar neredeyse hiç ses yok.
Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Otoban sürüşlerinde gayet sessiz bir sürüş sunuyor. Motoru dediğim gibi çok sessiz. Onun haricinde süspansiyon konforu olarak serte dönük. Yani sert yumuşak ama da aslında serte dönük değil. Yanlış söyledim, düzeltiyorum, özür dilerim. Yumuşağa daha yakın bir süspansiyon sistemine sahip. Virajlarda sizi korkutacak derecede bir yanal yatma yapmıyor. Ama hafif bir yanal, yani hızlı girdiğinizde hafif bir yanal yatma hissediyorsunuz. Onun dışında ben yol tutuşundan da gayet memnunum. Bu üç senelik birlikteliğimizde araç bize kronik veya herhangi bir masraf konusunda hiçbir şey çıkarmadı. Bu konuda gerçekten bayağı memnun kaldık. Yani yağ eksiltme muhabbeti var. Çok fazla dönüyor bu muhabbet. Buna da kısaca değinecek olursam, yani yağ yakma demeyelim, yağ buharlaştırma aslında. Yani yağ buharlaştırma mevzusunda benim aracımda da az bir miktar buharlaştırma oluyor ama anormal bir şekilde değil. Gayet normal. Aracın kitapçığında da fabrikasyon belirtildiği standartlar içerisinde var. Yani ondan dolayı da araç bize mekanik anlamda veya başka anlamda da hiçbir şekilde bir sorun yaşatmadı. Bu anlamda çok memnunuz diyebilirim. Performans anlamında da size şunu göstereyim. Mesela şu anda D P'ye yakınlaşalım. doksan kilometre hıza geldim. Evet. Camlar açık olduğu için biraz ses var. iki bin iki yüz iki bin üç yüz devir civarında ilerliyor. Mesela bas, şu an bastım. Bastığımda da tabii az bir iniş var. Araç cevap veriyor. Yani burada ben yokum demiyor. Beşinci vitese alıyorum. dörde çektim. seksende bastım. yüz onda altıncı viteste iki bin dokuz yüz devir civarında bir devirle şu anda ilerliyor. Yani performans anlamında dediğim gibi beklentinizi çok yüksek tutmadığınız takdirde araç sizi mahcup etmiyor. Öyle söyleyeyim. Eğer yokuşlara yüklüyken yavaş girerseniz, yani önünüze bir araç çıkarsa daha sonrasında hızlanma konusunda birazcık problem yaşıyor. Ama dediğim gibi eğer devrini aldırıp hızlanıp girerseniz o konuda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yalıtımından, konforundan bahsettik. Gayet memnun olduğumu da söyledim. Onun haricinde yakıt olarak şöyle söyleyeyim. Uzun yolda dört kişi bagaj full çakılı şekilde seyahat ettiğimizde hız, hız olarak da ortalama yüz kilometre civarı diyeyim. Yani ben çok aşırı dikkat ederek kullanmıyorum.
Dediğim gibi yokuşlarda dört bin dört bin beş yüz devir çevirerek çıkıyorum. Onun dışında düzlüğü bulduğumda yüz yirmi yüz otuz devam ediyorum. Bu şekilde ortalamam beş yedi beş sekiz civarında oluyor. Şehir içi tamamıyla tabii kullandığınız bölgenin trafik sıkışıklığına göre de değişir bu. Ortalama yedi buçuk civarı diyebilirim. Şu anda bu araç, bu aracı babam kullanıyor. Köyceğiz gibi küçük bir yerde kullanılıyor bu araç. Ortalamayı şöyle göstereyim. yedi litre. Trip B'ye baktığımızda da dört yüz seksen dört kilometre altı nokta sekiz. Bu iki değer de yani tam olarak şehir içi ve şehir dışı karışık değerler. İstanbul'da da şehir içinde yoğun trafikte de kullanıldı. O şekilde de sekiz buçuk civarında yakıyor. Yani söylediğim güzergah iş çıkışı Mecidiyeköy Küçükçekmece arasında. Güzergah da belirteyim. Tam net bir şey belirsin kafanızda. Ama eğer sabit, yani ben çok bunu başaramıyorum da sabit seksen doksan civarında, doksan beşli hızlarda, hani yüzü çok geçmemek kaydıyla sabit kullanım yaparsanız da araç çok rahat beş, beş iki, beş üç o civarlarda da dolaşabiliyor. Tekrardan bir hızlanma yapalım. Şu an seksende gidiyorum. dört bin devirde. Şöyle seksene gelelim. Bastım. Şöyle yüz yirmiye kadar geleceğim. Hem bir sesi de dinlersiniz. Şu an yüz on beşte ben hiç rahatsız edici bir ses almıyorum. Asfalt güzel. Evet, şimdi kırmızı ışıkta duruyoruz. Hafif bir, az bir eğim. Daha sonrasında da düzlüğe biniyor bu yol. Bir sıfırdan kalkış yapalım. sıfır yüz, hem de siz de hızlanmasını da bir görmüş olun. Araç altı binlere kadar rahat devir çeviriyor. Zaten maksimum gücünü altı bin devirde, maksimum torkunu dört bin beş yüz devirde veriyor. Yani bu teknik verileri de bilerek araca göre kullanırsanız motor size gerçekten bir performans anlamında amşan bir sıkıntı yaşatmıyor. Diğer başka markaların da atmosferik motorlarıyla ilgili deneyimlerim oldu. Egea bunlara göre iyi bir seviyede yer alıyor diyebilirim. Şu an bakın yüz yirmi ile sabit. Tam üç bin yüz devirde gidiyoruz. Ses anlamında da çok hafif yanlardan bir rüzgar sesi geliyor ama uğultu şeklinde değil. İnsanı rahatsız edecek düzeyde değil. Yol sesi yine çok fazla değil. Şu an hala altıncı vitesteyim. Evet, önümüz kapandı.
Evet arkadaşlar, genel olarak benim aktaracağım deneyimler kısaca bu şekildeydi. Arkadaşlar, Easy paketle Urban Plus paket arasında da farkları size kısaca bahsedeyim. Öncelikle Easy pakete göre döş daha farklı. Easy pakette buradan böyle devam eden bir yüksek göğüs var. Tablet ekranımız geliyor Urban Plus pakette. Ee, bu ekran Apple CarPlay ve Android Auto bulundurmuyor. Onun haricinde deri direksiyon, deri vites topuzu, dijital klima, hız sabitleyici var. altı airbag var. Easy pakette iki airbag geliyor. Sadece ön iki airbag oluyor. Urban Plus pakette altı airbag haricinde bir de koltuklarımız, koltuk döşemeleri Easy pakete göre daha farklı ve bunların süngerleri Easy pakettekine göre daha yumuşak, daha konforlu. Donanım farkları yani kısaca bu şekilde. Onun haricinde bakım ücretinde de şu anda e, bugün iki Mayıs iki bin yirmi üç günü. Daha bir ay önce araç kırk bin bakımına girdi. Bujiler değişti, ön fren balataları da değişti. Hani aklınızda bir fikir oluşturması açısından bunu da söyleyeyim. dört bin dört yüz lira gibi bir ücret ödendi. Yağ yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, dört buji ve dediğim gibi ön iki fren balatası. Bunlarla birlikte toplam dört bin dört yüz lira oldu. Evet arkadaşlar, benim genel olarak Egea ile ilgili kullanıcı yorumları olarak aktaracaklarım bu şekildeydi. Yani benim aklıma gelmeyip sizin kafanıza takılan başka öğrenmek istediğiniz sorular varsa bunları yorumlara yazarsanız seve seve cevaplarım. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum.